Merhabalar sayın seyirciler. Tekrardan hoş geldiniz. J harfiyle devamlılık sağlıyoruz. Ben Senem, eğitmen numerolog. Bu arada özel numeroloji dersleri ve bireysel analizler için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sayfamı takip edip videoyu beğenirseniz diye başlıyor ya bütün videolar ya da bitiyor. Ben de araya ekleme yapayım. İlk defa bir videomda bunu söylüyorum. Nedense aklıma <laughs> geldi. Şimdi J harfiyle devamlılık sağlayacağız. Birinci çakraya, alfabenin 10. harfi ve birinci çakraya hitap ediyor. Ve bununla beraber hava elementine ait bir harf arkadaşlar. Birinci çakra olduğu için. Kıvrımlı bir çizgiden oluşan J harfinin temsil ettiği özellikler affedicilik, odaklanmışlık, kararlılık, verimlilik, titizlik, disiplinlilik, mantıklılık, sadık olma özelliği ve kendi biçiminde düşüncede, kendi biçiminde düşünerek düşüncede ilericilik, yeni fikirlere açık ve eylemsel olma, zekilik, maneviyat ve nesnelliktir. Şimdi J harfine baktığımızda 15. yüzyılda 1640 civarında İspanyollar tarafından tanıtıldığını görüyoruz bu harfin. Sembolik olarak yukarıya doğru uzanan kolu ve aşağıdaki çapasıyla geçmişe tutunan J, geçmişten şimdiye bir taşıyıcı olarak aslında karşımıza çıkıyor. İsmin ilk harfi özellikle J olduğu için zihinsel odaklı diyebiliriz bu insanlara. İsmin ilk harfi J olduğunda. J harfi bir sayısı tarafından yönetiliyor demiştik. Sevgi dolu ya da duygusal değil, katı bir yönde daha çok zihin merkezli bir harf. Şimdi burada bir sayısının titreşim alanında bulunduğu için bu harf sayının çoğu özelliğini taşıyor arkadaşlar. Kültürel ve güncel gelişmelere duyarlı bir yapı, başarı odaklı, hırslı bir yapı. Buradaki hırslı yapı onu bulunduğu gruplarda manyetik kişiliğiyle aslında ön plana çıkartabilir. Onun ya da örnek veriyorum J harfli bir markanız vardır. Bakın burada harflerin özelliklerini söylüyorum ya. Bunları aynı zamanda marka ve işletme özellikleri olarak da görebilirsiniz. Yönetici ya da lider konumda işte bu J harfinin özellikleri bu kişileri yönetici ya da lider konuma getirebilir. J harfli isim çok fazla Türkiye'de göremezsiniz. Çok fazla değildir. Ama yine de vardır. Şimdi dürüst ve adil bir kişiliği ve bu konumdaki güvenilirliği simgeliyor aynı zamanda.
Gerçek hayatın sunduğu yenilikler, gerekse yeni fikirleri yakalamak olsun, en verimli şekilde her iki durumdan da yararlanarak oradaki hava elementinin o entelektüel yaratımlarını kendi hayatlarına absorbe edebilirler. Yaşamda ferah ve başarı onlarla olabilir. Tabii ki yine burada hava elementinin özelliklerini iyi kullanmaları şart. Bununla beraber J harfinin genel yapısına baktığımızda negatif olarak neler söyleyebiliriz mesela? Her şeyin ya da herkesin üzerinde hakimiyet kuran bir yapıdan ziyade yalnızca kendi kazanım ve ilerlemenize odaklanmadan adil ve dengeli bir yaşam kurun diyebiliriz. Çünkü J harfleri birinci çakranın niteliklerinden mütevellit liderlik özelliklerine sahiptir. Otoriter davranışlar gösterebilirler. Yine snob görünüşlü birazcık ukala tavırlar sergileyebilirler. Başkalarına yukarıdan bakıyormuş gibi samimi olmayabilirler. Herkesle samimi olmazlar aynı zamanda. İsminde özellikle yine olumlu harfler yoksa ya da harfini olumlu kullanmıyorsa kişi, öyle söyleyeyim, bencil bir yapı sergileyebilirler. Kaprisli ve kıskanç olabilirler arkadaşlar. Baştan çıkartmayı biraz sevebilirler. Özellikle ikili ilişkilerde. Karaciğerlerine, bağırsaklarına ve hipofizle bağlantılı rahatsızlıklara dikkat etmeleri gerekiyor. Güçlü olurlar ya da öyle gözükmeye özen gösterirler. Yine birinci çakranın niteliklerinden mütevellit. Ve harfin aynı zamanda bu hafif ukala görünümlü, mesafeli bir yapı katabilir kişiye. Özellikle ve özellikle ilk harfi J ise. Şimdi son harf özellikle J ise, yani kişinin son harfi J ise aksiyona geçmeyi seven bir doğa. Yine doğasındaki bu eylemsellik kişinin yeni ve özgün fikirlerle yola çıkmayı tercih etmesine sebebiyet verebilir. Bazen de 360 derecelik geniş bir bakış açısı kişiye kazandırıp burada kararsızlıklar yaşamasına sebebiyet verebilir. Şimdi J harfi ile ilgili negatif etkisinde özellikle harfin şimdi de yaşayan, unutmakta zorluk. Çünkü neden? Harfin sanki Tipolojisinden bahsederken o aşağıya doğru dönük bu çapa özelliğini sanki geçmişe tutunan yapısı burada onları yaşamakta ve unutmada zorluk çekmelerine sebebiyet verebilir. Tekrarlayıcılık özellikle, yalan, gergin olma, çekingenlik, kendini üstün görme, eleştirel yapısı, yargılayıcı yapısı, ciddi, affetmeyen, duygusuz, egosantrik durumlar, acımasızlık, alaycılık, eleştiri, ukalalık ve yargıyı J harfinin olumsuz potansiyellerinde görüyoruz. J harfi ile ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. K harfi ile ve L harfi ile devamlılık sağlayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.